Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan yaş pasta lezzetinde portakal aromasıyla nefis bir pasta tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bisküvileri tepsiye yerleştireceğim. Şöyle bir paket, yani yirmi dört tane kedi dili bisküviyi yarım su bardağı soğuk süte batırıyorum ve tepsiye görüldüğü gibi yerleştiriyorum. Videolarımın tümünde tarifleri detaylı bir şekilde anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Eğer size uzun geliyorsa hızlandırabilirsiniz veya e, biliyorum dediğiniz kısımları atlayabilirsiniz. Ama atlandığı zamanlarda birçok hatanın yapıldığını gördüm. Bu nedenle detayları, püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin ve dinleyin. Bisküvileri yerleştirdim. Şimdi kremasını hazırlayacağım. bir litre sütü tencereye aldıktan sonra üç yemek kaşığı dolusu unu, iki yemek kaşığı nişastayı, ben buğday nişastası kullandım, mısır nişastası kullanabilirsiniz. bir su bardağı şekeri de ekleyerek tencereyi ocağa almadan önce tüm malzemeleri pürüzsüz oluncaya kadar iyice karıştırıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Karıştırmayı bırakmadan koyulaşıncaya kadar, kaynama noktasına gelinceye kadar pişireceğim. Kıvamı koyulaştıktan sonra kaynama noktasına gelince ocağı kapattım. Şimdi bir tane portakalın kabuğunu rendenin ince tarafıyla rendelemiştim. Onu ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yağ eriyinceye kadar karıştıracağım. E, portakal kabuğu yerine limon kabuğu kullanabilirsiniz ya da e, vanilya da ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten muhteşem oluyor. Kış aylarındayken portakal kabuğu kullanılabilir. Hiç beklemeden sıcak muhallebiyi bisküvilerin üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Oda sıcaklığına gelmesi için bir kenara alıyorum ve çikolatalı sosu hazırlamaya başlıyorum.
iki su bardağı sütü tencereye alıyorum. Bir paket toz çikolatalı sos ekliyorum. Paketin üzerinde iki buçuk su bardağı yazıyor ama ben biraz daha koyu kıvamlı olması için iki su bardağı kullanacağım. Ee, karıştırıyorum ve ocağın altını açıyorum. Karıştırmayı bırakmadan koyulaşıncaya kadar, kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra ocağı kapatıyorum. Ve çikolatalı sosun biraz daha parlak olmasını sağlamak için bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı yerine yine margarin de kullanabilirsiniz. Yağ eriyinceye kadar karıştırıyorum ve oda sıcaklığına gelmesi için bekliyorum. Soğuturken üzerinin kabuk tutmaması için arada karıştırmayı unutmayalım. İkisi de oda sıcaklığına geldi. Ee, tamamen soğumuş da olabilirler. Ilık halde ya da soğumuş halde buluşturabilirsiniz. Şimdi e, çikolatalı sosu muhallebinin üzerine döküyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında iki saat beklemesi yeterli. Ben e, akşam hazırladığım için bir gece beklettim. E, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Pastayı buzdolabından çıkarttım. Şimdi yirmi parçaya ayıracağım. Ee, istediğiniz büyüklükte ve istediğiniz sayıda tabii ki kesebilirsiniz. Dilimlerin daha düzgün görünmesi için her bıçakla kestiğim kısımdan sonra e, havlu kağıt ile bıçağı siliyorum. Pasta dilimlerinin üzerine biraz toz antep fıstığı yerleştiriyorum. Ceviz, fındık, fıstık, meyve istediğinizi kullanabilirsiniz. Çok kısa bir sürede hazırlanabilecek nefis bir pasta. Ben dediğim gibi akşamdan hazırladım. Yine kısa bir süre içerisinde yaptım. Bunu misafirleriniz gelmeden önce yapabilirsiniz. iki saat önce hazırlayıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Kısa sürede fırın kullanmadan yapılabilecek en güzel pastalardan bir tanesi.
Yumuşacık harika bir pasta, lezzetini tahmin ediyorsunuzdur. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kolay pasta tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.